Zaman France Web TV'den mutlu haftalar sayın seyirciler. Fransa Dışişleri Bakanı Laurent Fabius, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyelik müzakerelerinde bir faslın açılacağını duyurdu. Fabius, Paris'te Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ile görüştükten sonra yaptığı basın toplantısında 22. faslın açılacağını Davutoğlu'na teyit ettim dedi.
Il y a la question des relations entre l'Union européenne et la Turquie, et je lui ai confirmé que la France était favorable, c'est un peu technique si vous voulez, mais qu'on ouvre la discussion sur ce qu'on appelle le chapitre 22, ce sont les 22.
Fransız kaynaklar kararın devrim niteliğinde olduğunu söylerken Türk kanadı da gelişmeyi olumlu buldu. Fransız Senatör Nathalie Goulet gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Goulet, Ermeni soykırımı iddiaları ile ilgili Türkiye ile de görüşerek her iki tarafı da memnun edecek çözüm arayışında olduklarını söyledi. Zaman France Web TV'ye konuşan Goulet, Fransa dosyaya Türk hükümetiyle bakarak Ermenileri memnun edecek fakat Türkiye'ye de şok etkisi yaratmayacak bir çözüm arayışındadır, dedi.
Ma position n'a pas changé sur les lois mémorielles. Je suis contre les lois mémorielles. Je continue à
Lyon, Espace des Influences Derneği ilk resmi tanıtım programında Türk ve Fransız üst düzey isimleri bir araya getirdi. Akşam yemeği eşliğinde gerçekleştirilen programa Isère Departmanı 10. Bölge Sosyalist Parti milletvekillerinden Joël Huillier, Lyon Başkonsolosu Hilmi Ege Türemen, Ermeni toplumunun önemli isimlerinden Stefan Budayan'ın yanı sıra çok sayıda Türk ve Fransız davetli katıldı.
Bu derneğin hayata geçmiş olmasını da Türklerin özellikle Lyon bölgesindeki entegrasyon süreçlerine büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Rhône-Alpes bölgesinin tarihi şehirlerinden biri olan Annonay'de yaşayan Türkler, Mahmut Sami Ramazanoğlu Külliyesi inşaatını bitirmek için destek bekliyor. Dernek yetkilileri 2 yılı aşkın bir süredir yapımı devam eden projeyi Ramazan ayına kadar tamamlamayı planlıyor. Epinal ve çevre şehirlerde faaliyet gösteren iş adamları Strasbourg İlahiyat Fakültesine destek vermek için toplandı. UDEF PACA Güney Fransa Türk İş Adamları Derneği Yeni Yönetimi Kurulu, Marsilya Başkonsolosu Deniz Erdoğan Barım'ı makamında ziyaret etti. Komedyen Tolga Çevik'in sahneye koyduğu Arkadaşım Hoş Geldin isimli oyun Paris'te tiyatro severlerle buluştu. Turne kapsamında Avrupa'nın birçok şehrinde sahne alan Çevik, geçen hafta Casino de Paris'te yeni oyununu sahneledi. Çok sayıda seyircinin ayakta izlemek zorunda kaldığı gösteriye 2000 kişi katıldı.
Excellence Ligi'nde mücadele eden FC Paris Kazakspor futbol takımı 2013 sezonunun ilk yarısını lider olarak tamamlamanın sevincini yaşıyor. Takım sorumlusu Ramazan Bıyıklı, Zaman France Web TV'ye konuştu. Hedeflerinin Fransa Ulusal Ligi'nde top koşturmak olduğunu açıklayan Bıyıklı, bu hedefin hayal olmadığını söyledi.
Önümüzde birkaç hedef, yani hesaplanmamış bazı hedefler var. O da ulusal liglere çıkmak.